Evet, şimdi geldik e, tanjant toplam fark formülleri yardımıyla tanjant yarım açı formülünü bulmak. O da ne olacak? Şimdi zaten biz tanjant alfa artı beta'nın, yani tanjantın toplam fark formülünü biliyoruz. Neydi? Tanjant alfa artı tanjant beta bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta. Yine az önceki yaptığımızın mantığıyla beta yerine alfa yazarsak ne olacaktır? Beta yerine alfa yazarsak tanjant iki alfa eşittir.
İki tane alfa.
Şunun yerine alfa yazdığım zaman tanjant alfa artı tanjant alfa, yani iki tan alfa bölü bir eksi tan alfa çarpı tan beta, ki beta yerine de alfa yazdığımızı söylemiştik. Tan alfa çarpı tan alfa, yani bir eksi tan kare alfa formülü ortaya çıkıyor.
Tan kare alfa.
E, kotanjant iki alfa formülünü e, ne yapmıyoruz? Ezberlemeye gerek yok. Ben kotanjantla yani tanjantı bulursun, sonra ters çevirirsin.
Tersi.
Çarpmaya göre tersini alırsın.
Evet.
Böylece e, kotanjant iki alfayı da e, yapmış olursun. Tamam. Şimdi mesela örnekte gördüğün kadarıyla iki tan on beş çarp bölü tan kare on beş eksi bir. Şimdi bu neye benziyor? Bizim o iki tan alfa bölü bir eksi tan kare alfaya benziyor. Öyle değil mi? Şimdi, ama burada tan kare alfa eksi bir var.
Eksiyle çarparsak
Eksi parantezini alırsak bir eksi tan kare on beş olur ki şu kısım komple tan otuzun açılımı.
otuz. Bir de eksisi var.
Tabii eksi tan otuz, tan otuz da bir bölü kök üç, yani kök üç bölü üç olduğu için cevabımız da ne olacaktır? Eksi kök üç bölü üç olacaktır. Mesela burada adam ne diyor? Tan on x olduğuna göre tan, kotanjant yetmişin x cinsinden eşiti nedir? Şimdi inceliyorsun, aradaki farka bakıyorsun. Şimdi tanjant on var bana verilmiş. Bana sorulan kotanjant yetmiş.
Kotanjant yetmiş.
Şimdi kotanjant yetmiş demek ne demektir? Kotanjant yetmiş, tanjant yirmi demektir. Ölçüleri toplamı doksan derece olan açıların kotanjantları tanjantlarına eşit.
Evet.
E şimdi tanjant yetmiş bana verilen tanjant on. Uyanık ol, iki katı. Demek ki ben tanjant yirmiyi istiyorsa bu tanjant yirmi nedir?
Yarım açı formülü yaparsak iki tane on
Yarım açı formülü kullanırsam, yani iki tan on bölü bir eksi tan kare on formülünü kullanırsam, tan yerine de x yazarsam cevap ne?
tan kare on. iki x eksi x kare.
iki x bölü bir eksi x kare ifadesi oluşacaktır diyeceğiz, değil mi? Burada mesela kotanjant ne? Kosinüs x verilmiş. Kosinüs x verilmişse tanjant x de bulabiliriz. E, açımızın sıfır ile doksan derece arasında olduğu söylenmiş. Tanjant x bölü iki nedir? E kardeşim ben tanjant x'i biliyorum zaten. Tanjant x nedir?
Kotanjant x yardımıyla kosinüsün dört bölü beş olduğu üçgende e, şurası dörttür, şurası da beştir değil mi?
üç vardır.
Şu açıya x dersem.
Evet.
O zaman şu karşısı üç.
üç.
O zaman kosinüsün dört bölü beş olduğu yerde tanjant nedir? üç bölü dörttür değil mi?
Hı hı.
üç bölü beştir. üç bölü dörttür pardon.
üç bölü dört.
Karşı bölü komşudan üç bölü dörttür. E, tanjant üç bölü dört x verir. Ama tanjant x bölü iki yarım açı formülü uygulayacağım. Değil mi? Ee, öncelikle yarım açı formülünü uygulayalım. Tanjant x demek ne demektir? X'in yarısı x bölü iki. Dolayısıyla iki tan x bölü iki bölü bir eksi tan kare x bölü iki. Öyle değil mi? Burada ben tan x bölü iki arıyorsam tan x bölü ikiye kısaca şey diyelim. Ne diyelim? M diyelim mesela. Yani şunları silersem şunun yerine ne yazacağım? M.
Hı.
Bunun yerine m kare mi yazacağım?
Evet.
O zaman iki m bölü bir eksi m kare ifadesi kaça eşit?
M kare.
üç bölü dörde.
Hı hı.
Tanjant içler dışlar çarpımı yaparsam sekiz m eşittir.
sekiz M. üç M eksi üç M kare.
Aynen öyle. Şunu bu tarafa atarsak üç m kare artı sekiz m eksi üç eşittir sıfır gibi bir denklem çıkar. Bunu da şöyle üç m'ye m, üçe bir artı üçe eksi bir diye ayırırsam çapraz çarpımların toplamı ortayı veriyor mu? üç kere üç dokuz eksi mi veriyor.
dokuz veriyor.
Yani bu üç m eksi bir ile m artı üçün çarpımı ki buradan üç m eksi biri sıfıra eşitlersek m bir bölü üç çıkar.
üç.
M, m eksi üç çıkar. Peki hangisini alacağım? Açı, açı değerine bakacaksın hemen. Açı değeri ne?
sıfırla doksan.
Yani dar açı. Dar açılı bir açı düşünürsek. Bu hatta x sıfır ile pi bölü iki, x bölü iki sıfır ile pi bölü dört arasında bir açı. Dar açı yani. kırk beş ile sıfır arasındaki bir açının tanjantı pozitiftir zaten. Hangisini alacağım? bir bölü üçü alacağım. Negatif olanı değil tabii ki. Çünkü dar açı.
Evet.
Böyle yapabilirsin.
Bir de birinci de bölgede zaten.
Aynen öyle. Bir de ben sana hatırlarsan bir açının yarısını dik üçgen yardımıyla yarı, yarısını tanjantını dik üçgen yardımıyla bulabileceğini söylemiştim. Hatırlıyor musun onu? Hatta şöyle yapmıştık. Ne demiştik? Elimizde bir tane dik üçgen olsun. Sonra şurada bir ikizkenar üçgen oluşturalım. Şurayı şuraya eşitleyelim. Şu açıya x bölü iki diyelim. Şu açı da dolayısıyla x bölü iki olur. X bölü iki ile x'in toplamı iki iç açının toplamı bir dış açı olduğundan şurası x olur. Tanjant x üç bölü dört mü?
Karşısı üç, komşusu dört. Çizimime aldanma. <laughs> Yani üç daha uzun gözüktü ama öyle değil. Ee,
Kitaplarda da oluyor bazen.
bazen oluyor yani. Dolayısıyla üç, dört, beş üçgeninden şurayı kaç bulursun abi?
beş.
beş. Orası da beş olduğu için şu aşağısı da ikizkenardan beş.
beş.
Yani şurası komple kaç yapar?
dokuz.
Büyük üçgene odaklanırsan tanjant x bölü iki karşı bölü komşudan üç bölü dokuz bir bölü üç olarak bulunur. Bu da pratik yolu. İncele pratik yolu. Sıkıntı var mı?
Yok.
Yok değil mi? Ama yarım açı kullanarak da yapabilirdin.
Hangisi daha çok yatıyor?
Hangisi aynen işine geliyorsa. Ne dedik? Kotanjant pi bölü dört eksi x bir bölü üç verilmiş. Soruya incelersek soruyu. Tanjant iki x soruluyor. Şimdi kotanjant pi bölü dört eksi x verilmişse ve tanjant isteniyorsa ben kotanjantı tanjanta çevirebilirim değil mi?
Şunu sessiz alayım. Evet.
Yani kotanjantı bir bölü üç olan ifadenin tanjantı kaçtır?
üçtür.
üçtür. E burada şimdi arada eksi var. Tanjant pi bölü dört eksi x. Toplam fark formülü uygulayabilirim. Yani tanjant pi bölü dört eksi tanjant x bölü bir eksi bir artı pardon. Çünkü şurası eksi ise aşağısı bir artı ile başlar.
Evet.
bir artı tanjant pi bölü dört çarpı tanjant x.
Tanjant x.
E, tanjant pi bölü dördün ben zaten bir olduğunu biliyor muyum?
Biliyorum.
Yani bu bir eksi tanjant x bölü bir artı tanjant x olacaktır. Doğru mu?
Doğrudur.
E şimdi e buradan ben mesela tanjant x'i bulabilirim. bir eksi tan x eşittir üç artı üç tan x.
üç tane x.
At bunu bu tarafa. Eksi iki eşittir dört tan x. Buradan tanjant x eşittir eksi bir bölü iki çıkar.
iki.
Değil mi?
Evet.
Benden tanjant iki x isteniyor. E bundan sonra yine üçgenle de yapabilirim.
Hı hı.
Üçgenle yaparsam pratik artık öğrendik onu. Şöyle değil mi? Buraya ne diyeceğim? X. Buraya ne diyeceğim? X. Buraya ne diyeceğim? iki x. Tanjant x bir bölü iki verilmiş. Şurası bir olacak. Buraya komple iki yazacağım. Burası ne olacaktır? Şuraya m yazarsam, buraya m yazarsam burası iki eksi m olacak.
M.
Burada bir Pisagor bağıntısı yaparsam bir artı iki eksi m'nin karesi yani dört eksi dört m artı m kare eşittir m'nin karesi. M kare, m kareler gider. beş eşittir dört m. M buradan beş bölü dört çıkar.
dört.
M beş bölü dört ise iki eksi m ne yapar?
iki eksi beş bölü dörtten üç bölü dört.
üç bölü dört mü?
Yani şurası şurası üç bölü dört.
üç bölü dört.
E, tanjant iki x soruluyorsa karşı bölü komşudan bir bölü üç bölü dört. Ters çevirip çarparsak dört bölü üç.
dört bölü üç.
Veya yarım açı formülünü uygularsın. Tanjantı bir bölü iki olan açı tanjant iki x değerini soruluyor. Tanjant iki x demek iki tan x bölü bir eksi tan kare x.
Tam kare.
Yani iki çarpı bir bölü iki eksi bir bölü iki eksi bir mi yapıyor? bir eksi tan kare x bir bölü dört. Ters çevirip çarparsak dört bölü üç olacaktır. Tamam. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Evet. Bir yeni nesil soru çözelim bir de. Şöyle. Şimdi katlama soruları öğrencilerin en çok zorlandığı sorulardan, konu türlerinden bir tanesi değil mi?
Evet.
Katlama. Katlama sorularında yapman gereken iki şeyden bahsedeceğim. Birincisi, katlama üzerinde, katlama üzerinde, katlanmış olan şekil üzerinde katlanmamış şeklin ilk halini çizeceksin.
Hayal gücü.
Bu bir. İkincisi, katlama izini belirleyeceksin. Katlama izi şudur. Katlandıktan sonra hani geri açarsın ya, ortada bir iz olur. O katlama izidir. Katlama izi hem aç, açıortaydır abi. Şunu bunu unutma asla, tamam? Katlama izi açıortaydır.
Açıortay.
Şimdi bak burada A B C D dikdörtgeni verilmiş. Sarı bölge kim üzerinde katlanıyor? A K boyunca. Bak kim boyunca katlanıyorsa bu A K nedir? Biliyor musun?
Katlama izi.
Katlama izidir.
Açıortaydır.
Dolayısıyla bir, katlama izini belirleyeceksin. İki, katlanmış halin üzerinden eski halini çizeceksin. Yani bunu şöyle eski halini çizeceksin. Şurası doksan derece değil mi?
Hı hı.
Katladığında o zaman şurası da doksan derece olur. Ayrıca A K A K katlama izi mi?
Evet.
Katlama izi olduğundan o zaman benim bunun açıortay olduğunu belirtmem. Şuralara ne yazmam lazım? Şöyle açıortay olduğunu belirtmem için bu şekilde yazmam gerekiyor. Ayrıca A B B K'nın iki katı olarak verilmiş. B K'ya bir kat dersek B K'ya bir kat dersek A B şurası yani iki kat olacak. Bu açıortay olduğu için şuralar birbirlerine eşit. Çünkü katlandığında B noktası kimin üzerine gelir abi? B üstünün üzerine gelir.
Deltoide benim.
Heh. Tamam. Şimdi peki tamamı doksan derece olduğu için doksan eksi alfa bölü iki değil midir buralar?
Evet.
Yani şurası o zaman kırk beş eksi alfa kırk beş eksi Alfa bölü iki pardon. Öyle de yapabiliriz ya da direkt oraya beta beta da diyebiliriz. Şöyle beta beta da diyelim istersen. Beta beta diyelim. Alfa ile iki beta'nın toplamı kaç derece? doksan derece. Değil mi?
Evet.
Buradan alfa nedir? doksan eksi iki beta'dır.
doksan eksi iki beta.
Bana tanjant alfa değerim soruluyor. Her iki tarafın tanjantını alırsam tanjant alfa eşittir tanjant doksan eksi iki beta mı olur?
Evet. Hı hı.
Peki tanjant doksan eksi iki beta neye eşittir? Do- Harikasın.
Kotanjant
Kotanjant iki beta.
iki beta.
Kotanjant iki beta da bir bölü tanjant iki beta'dır değil mi?
Evet.
Yani tanjant iki beta'yı bulursam, ters çevirirsem
Sorunun cevabı çıkıyor.
sonuca ulaşacağım. Şimdi peki tanjant beta ne? Şu üçgene bakacak olursan tanjant beta karşı bölü komşudan bir bölü iki.
O da eee, evet.
K bölü iki K'dan değil mi?
iki K. Evet.
E, tanjant beta'yı biliyorsak tanjant iki beta'yı buluruz. Ki tanjant iki beta iki tanjant beta bölü bir eksi tan kare beta'dır.
bir tanjant beta.
Yani iki çarpı bir bölü iki, o da bir yapar. bir eksi bir bölü ikinin karesi.
bir bölü dört.
bir bölü dört. üç bölü dört ters çevir çarparsak dört bölü üç.
dört bölü
Bunun yerine dört bölü üçü yapıştırırsak buradan tanjant alfa bir daha ters çevirirsek üç bölü dört olarak bulunur.
üç bölü dört.
Tamam.